Evet, şimdi Ersin Destanoğlu'nun performansı çok önemli. Derbilerde genelde böyle bir diriliş olur oyuncularda. Hiç beklemediğiniz oyuncularda olabilir.
Evet.
Bazen de yanıltır bu dirilişler ama kalede pek öyle olmayabilir. Çünkü kaledeki diriliş sonrasında bir özgüven verebiliyor oyuncuya. Ne dersiniz? Katılır mısınız bilmiyorum.
Şimdi burada istatistik var mıdır acaba? Çünkü grafiklerini hatırlıyorum. Ligin kale dışı, ceza sahası dışından en çok gol yiyen takımlarından biri Beşiktaş. Bu sezon itibariyle bir rakam hatırlıyorum. Dolayısıyla bu rakip için şöyle bir...
Abi en çok dediğimiz şey 2 midir, 3 müdür?
İşte rakamı hatırlayamadığım için şey yapıyorum ama
Hani bu istatistik sezon sonunda tutmak.
hayır ama 7 maç için fazla bir rakam bence. 7 maç için.
Hı.
Bence Jesus bunun üzerinde bir duruyordur. İyi şut çeken oyuncularını, kimler var mesela Fenerbahçe'de en iyi şut çeken uzaklardan?
Evet. Ya Mert Hakan Yandaş vurur.
Bir de İrfan Can.
İrfan Can çok iyi vurur.
İşte o yüzden diyorum İrfan Can'ı belki ikinci yarıda senin dediğin gibi kenarda tutup hadi İrfan gir şimdi şutunu çek diyebilir.
Olabilir.
1-0'dan sonra olabilir. Ya bunu mutlaka kullanacaktır Jesus.
Mutlaka, mutlaka.
Bu bir zayıf noktası Beşiktaş'ın, yumuşak karnı. İkincisi stoper uyumsuzluğu da bir yumuşak karnı. Beşiktaş ne yapacak o zaman? Ya o savunma hattıyla 3. bölge hattını çok yakın tutacak birbirine. Ama orta sahada nasıl bir kurgu olacağını ben de çok merak ediyorum. Orta sahadaki oyuncuların direnci burada çok önemli. Mesela Josef de Souza nasıl olacak? O varsa biraz Beşiktaş'ın orta sahası ayakta kalır. Eğer orada yumuşak bir geçiş olursa eğer atakta Allah Beşiktaş savunmasına yardım etsin. Mutlaka Valerien Ismael bunu engelleyebilecek hamleleri yapıyordur ya da yapmıştır. Bugün geçtik mi yeni güne? Evet, geçmişiz.
Tabii canım, zaten yeni günle başladık.
Bugün milli takımlardan dönen oyuncuların katılımıyla tam kadro. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş. Bence Valerien Ismael'in o oyunları, oyun içerisinde oyunları, zaman zaman bunu sezon başında hep gördük. Bugünden itibaren Nevzat Demir tesislerinin sahasına, zeminine yansıtılmaya çalışacaktır. Ama burada önemli olan Vodafone Park zeminine yansıtabilmen. Çünkü hakemin başlama düdüğünden sonra bambaşka bir havaya giriyorsun.
Tabii ki. Şimdi sana da şöyle döneyim. Valerien Ismael'in bazı maçlardaki oyuncu değişiklikleri taraftar tarafından çok kabul görmedi.
Doğru.
Kamuoyu tarafından da, basın mensupları tarafından da görmedi. Hatta kendisinin cezalı olup çıkmadığı maçta antrenörle de hani basın mensuplarının bayağı hummalı bir soru cevap <laughs> çatışması oldu diyebiliriz. Bu açıdan nasıl değerlendiriyorsun? Böyle bir mücadelede ki geçen sezonki derbide aslında oynattığı futbolla iyi bir karnesi vardı Valerien Ismael'in, Kadıköy'deki maç için söylüyorum.
Doğru. Ben de beğendiğimi söyleyebilirim o maçta özellikle.
Ya Valerien Ismael konusunda Ersin'le Kadir'i çok benziyor bence. Çok kolay eleştirilebilir iki karakter. Yani çok zayıf halkalar. O kadar zayıf ki.
Ha, hoca ve oyuncu.
Tabii Ersin, yüklen abi Ersin'e. Valerien Ismael, yüklen Valerien İsmail'e. Ve özellikle Ersin konusuna tekrar geri döneceğim. Kardeşimiz bizi izliyorsa, yakınları bizi izliyorsa seni buraya gerçekten o yeteneklerin getirdi. Dolayısıyla da kimsenin lafına bakma. Tabii ki hatalarım var ama sen bu hatalarını zaten çok iyi telafi eden bir kardeşimizdin. Ben çünkü kaleciliğine çok inanıyorum Ersin'in. Çünkü ben inanmayan bir adamdım bu arada Ersin'e. İlk çıktığında Sergen Hoca ne yapıyor falan deyip o Beşiktaş'ın şampiyonluğunda şu an en çok eleştirilen özelliği zamanlama hatası yapıyor falan diyorlar çocuğa. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu bir daha izleyin bakalım. Kaç topa çok zamanlı.
Soruyu sormasını bilmiyorlar kendilerine. Ersin neden böyle oldu?
Yani
Böyleyken neden böyle oldu?
bir şunu da söyleyeyim.
Soru bu yani.
Şunu da ilave edeyim Ersin kardeşimiz için. Sergen Hoca onu çok seviyor. Belki aramıştır ama aramamışsa ne olur arasın bu çocuğu. Yani çünkü Sergen Hoca'nın çok güzel bir yapısı var. Ozan Tufan da bunu yaşadı. Ben Ozan Tufan'a futbolcu olduğunu hatırlattım dedi. Ozan Tufan bambaşka bir adam oldu ondan sonra. Ersin ona çok iyi bir kaleci olduğunu özetledi. Ben sana inanıyorum dedi. Ersin bambaşka bir kaleci oldu.
Evet, bu doğru. Kimin söylediği önemli.
Evet.
Yani Sergen Yalçın bana bile dese Serdar böyle oynayabilirsin de.
<laughs> İnanırsın.
Hakikaten yani Sergen Hoca diyorsa vardır bir bildiği diye.
Tabii.
Şimdi oyunculara öyle bir özgüven geliyor. Sergen Yalçın.
Evet. Yani
Adamların çocukluk döneminin yıldızı.
gerekiyorsa Ersin kardeşimiz Sergen hocasını arasın. Bazen çünkü tabii ki hocan var. Kesinlikle Valerien Ismael senin hocan ama bazen farklı bir motivasyona ihtiyaç duyarsın. Bir futbol adamı en nihayetinde.
Bu işler öyle.
Bence bir telefonla alo hocam nasılsın desin. Ya çünkü bu çocuğu kaybetmeyelim.
Bazen veliler öğretmeni arar. Şu bizim oğlanı bir ara da diye veya kızı.
O da olabilir.
Bunun gibi bir şey.
Evet, o da olabilir.
Veli başkadır, öğretmen başkadır, hoca başkadır. Senin başında olmayan hoca başkadır.
Yani <laughs> tabii Sergen Hoca da özel okul gibi değildir. Harika. Yani şey demez yani. <laughs> Tembel demez de <laughs> Zeki Ayma çalışmıyor demez yani.
Tabii.
Özel okullarda öyle abi. Her dersine giriyorduk böyle çocuğun.
Öyle öyle.
Harika sizin çocuğunuz falan diye. Pek de öyle olmadığını anlıyorsun sonra. <laughs> Herkesin çocuğu mükemmel abi. Herkes takdir belgesi. Felaket.
Yok, Sergen Hoca devlet okulu gibidir, söyler direkt.
Evet evet. Sergen Hoca işte tam devlet okulu öğretmeni gibi.
<laughs>
Yani yanlış anlaşılmasın bu arada özel okul
Güzel bir,
Yok yok.
hocalarımız.
yok yani bence güzel bir noktaya değindin.
Ama hayır, gerçekten bunu çok derin hissettim. Yani özel okullarda bu arada şu yapılmasın ne olur, velilere öğretmen nasıl diye soru soruluyor. Ulan ben kimim? Hani öğretmeni değerlendirecek olan adam ben değilim ki. Bana soruluyor bu soru.
Tabii canım.
Nasıl, öğretmenimizi nasıl buldunuz?
Öğretmen nasıl? Şöyle, çocuk büyüdükten sonra anlayacağız öğretmenin nasıl olduğunu.
Ayıptır ya. Evet, evet, evet. Ya o soru soruluyor ve vallahi çok şaşırmıştım o soruya ve toplantıyı terk ettim orada.
Çocuk adam olmuşsa öğretmeni iyiymiş.
Dedim bana soruyorsanız zaten bu okulda problem var. <laughs>
O kadar doğru noktalara değindiniz ki şöyle bir geçmişe gittim gerçekten bir an için. Haklısınız yani. Peki Ersin konusuna gelecek olursak.
Ha tekrar. <laughs> Ersin.
Evet.
Ya Ersin benim baştan Sergen Hoca'ya da inanmadığım, Ersin'e de inanmadığım bir kaleciydi. Ama Beşiktaş'ın şampiyonluğunda çok büyük bir emeği vardır. O 55 metre savunmayla kaleci arasında 55-60 metrelerde oynuyordu. Vida Wellington kaleye olan uzaklığı 60 metre. Buralarda harika zamanlamalarıyla, harika kurtarışlarıyla Beşiktaş'ın şampiyonlukta büyük emek sahibiydi. Bugün çocuğa karşı bir itibarsızlaştırma çabası. Bunu da anlamış değilim. Serdar Sarıdağ ve çok sevdiğim birkaç ismi tenzih ederek söylüyorum ama Beşiktaş'ın en büyük problemlerinden biri bence Beşiktaşlılık. Herkes en iyi Beşiktaşlı benim kavgasını yapıyor Beşiktaş'ta. Benim çocukluğumdan beri bu yana gördüğüm şu kavga Beşiktaş'a büyük zarar veriyor. İşte bunu yönetim kurullarından tut, taraftarından tut. Herkes en çok ben Beşiktaşlıyım diyerek burada hep çok söz sahibi olduğunu düşünüyor. Serdar Sarıdağ %100 tenzih ederek söylüyorum burada, bu arada. Hani benim tanıdığım en harika Beşiktaşlılardan biridir. Ama çocukluğumdan bu yana rast geldiğim bu kronikleşmiş sorun, Beşiktaş'ı çok sevme sorunu Beşiktaş'a saygıyı eksiltiyor. Yani sevme beni, daha çok say abi. Bu daha önemli.
Aynen. %100 katılıyorum ben de. Bir de şunu aklıma geldi. Derbilerde hep kırmızı kart olur ya. Abi bak şimdi şeye bakın. Çok enteresan. Taraftar profiline. Kırmızı kartın alkışlandığı belki de tek ülkeyiz.
<laughs> Güzel. Futbolcu tarafından bile.
Ben öyle bir yerde oynamak isterim. Nasılsa ben burada ne yapsam
Ben de.
Teknik direktör tarafından da.
eleştirilmiyorum ve sorgulanmıyorum. Sen birincisi taraftarı bunu hissettireceksin. Yani oyuncuya bunu hissettireceksin. Örneğin elbette gördüğü kırmızı kart mücadele gereği ikinci sarıdandır falan kabul. O hoca bile alkışlar bazen. Golü engellemiştir, bir şey olmuştur falan. O başka taktik faullerdir onlar. Ama adam tekme tokat girmiş, kafa atmış, uçan tekme atmış, gözünün içine parmağını sokmuş. Artık öyle fauller var neredeyse. Veya ağır bir hakarette bulunmuş hakeme, rakip hocaya. Neyse ne, alkışlanıyor. Ya arkadaşım 10 kişi kaldın.
Evet.
Niye alkışlıyorsun?
Ya orada ne var?
10 kişi kaldın.
O psikoloji ne biliyor musun? Bazı tabii kesinlikle olmaz.
Olmaz. Ama adam diyor ki şimdi mesela yabancı futbolcular özellikle, aa ne güzel. Mis.
Hele Noel öncesi falansa.
Sormak istedim. <laughs>
Tabii.